Afyonkarahisar'da yirmi beş askerin şehit olduğu ve sekiz asker on bir kişinin yaralandığı mühimmat deposundaki patlamayla ilgili üst mahkemeye yapılan başvuru sonuçlandı. Gölcük Donanma Komutanlığı Askeri Mahkemesi, davaya müdahil olan şehit ailelerinin müşteki sanıkların tutuklanmaması kararına itiraz hakkı olmadığını gerekçe göstererek usulden reddetti. Şehit ailelerinin üst mahkemenin yanı sıra Eskişehir birinci Hava Kuvvet Komutanı Korgeneral Abidin Ünal ve askeri savcıya sanıkların tutuksuz yargılanması kararına itiraz için müracaatı da kabul edilmedi. Askeri savcılık başvuruyu reddederken komutanlık işleme bile almadı. Sanıklar dönemin Afyonkarahisar dördüncü Mühimmat Bölge Komutanı Kıdemli Albay Veysel Özbay, kırk birinci Mühimmat Bölük Komutanı Binbaşı Ali Duran ve Birlik Komutanı Üsteğmen Tuncay Aydın'ın tutuksuz yargılandığı dava Eskişehir birinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı Askeri Mahkemesi'nde on sekiz Haziran iki bin on üçte başladı. İlk duruşmada Özbay ve Duran'ın ifadelerini dinleyen mahkeme heyeti davayı otuz bir Temmuz iki bin on üçe erteledi. Sanıkların suçu birbirlerine attığı duruşma sonunda şehit aileleri ve avukatlarının askeri mahkemenin taraflı davrandığını ileri sürerek yaptığı reddi mahkemeyle halen görev başında olan ve tutuksuz yargılanan üç sanık subayın tutuklanması talepleri reddedildi. Mahkeme suç delillerini karartma, suç vasfının değişebileceği ve kaçma şüpheleri olmadığından sanıkların tutuklu yargılanmaları talebini reddetti. Bu karara sert tepki gösteren şehit aileleri konuyu üst mahkemeye taşıdı. Ailelerin avukatları Gölcük Donanma Komutanlığı Askeri Mahkemesi'ne dilekçeyle başvurarak sanıkların görevden alınıp tutuklanmaları talebinde bulundu. Başvuruda suçun işleniş şekli, şehit sayısının fazlalığı, on üç milyon lira gibi büyük bir maddi zarar olmasına rağmen sanıkların görev başında bulunması ve tutuksuz yargılanmalarının kamu vicdanını sızlattığı, şehit ailelerin de infiale sebep olduğu vurgulandı.